Arkadaşlar, darbuka çalmayı öğretiyorum size. Düm teke dek, düm teke dek. Düm teke dek, düm teke dek, düm teke dek. Sol sağ, sol sağ. Sol elimiz. Düm tek, düm tek, düm teke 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 tek. Arkadaşlar, bu ritmi uydurun arkadaşlar bu arada. Düm teke tek. Şarkımdan size bir iki kesit söyleyeceğim. YouTube'da yayınladığım şarkıdan. Dandik, dandik, Las Ali, Las Ali, dandik, dandik, iş yapma. Buyurun. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu da program. Bay bay. Kanalıma, videoma hepiniz para ödüllü cezalı video. Ay dur, yanlış oldu. Para devirme videosu oynuyorum. En son kazanan tüm paraları alır. 20'liklerle getiriyor. Anne arıyor.
Merhaba.
Aradım.
Kişi arıyor. Açayım mı?
Oo. Oh. Sana bir şey diyeceğim. Ama devirmediklerini alamazsın.
Ha, devirmediklerimi alamam.
Anne, Yiğit çok mu aldı? Ver.
Toplayın onları orada.
Ya ben yüzlüklere gel. Yiğit ver ya.
Çok one, two, three, go. Delirit. Ana yüzük düşmedi. 100 lira alamazsın.
Yiğit yüzlüğe denk getirir.
Oy.
Paramı iyi aldı anne. İyi. Onları toplayabiliyor mu?
Onlar benim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh. Şişeni. 100 lira girdi. Ana bir tane kaldı. İnşallah ben de şeref ederim onu.
Abine ver.
Vereceğim zaten. Al bakayım abi, bir tane kaldı.
En çok kimde oldu acaba? 400. 5.
435.
500.
Ve Yiğit kim kazandı?
Ben.
Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Tebrikler.
Bay bay.